Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. iki bin dokuz yılında pek çok seyahat severin hayallerini süslediğine inandığım Giza piramitlerini fotoğraflamak için Kahire'ye gitmiştim. O gezide beş gün boyunca sadece piramitleri, Kahire'nin tarihi mekanlarını ve eski çarşılarını fotoğraflamıştım. Ama Mısır dediğinizde gezip görülebilecek o kadar çok yer var ki bunların hepsini tek seferde yapabilmeniz pek mümkün değil. Bu sefer Nisan ayının son haftasında uzun zamandır yapmayı planladığım bir fotoğraf gezisine çıktım. Bu sefer bir haftalık bir programa katılıp Mısır'ın en çok merak ettiğim tapınaklarını fotoğraflama fırsatı buldum. Bu programın en keyif aldığım yeri ise Nil Nehri'ndeki gemi seyahati oldu. Ama bu videomuzun ana konusu Mısır değil ya da bir seyahat videosu değil. General Mobile'ın henüz çok yeni duyurduğu uygun fiyatlı yeni akıllı telefonu G M yirmi üç olacak. Ulaşılabilir, güncel teknolojilere sahip akıllı mobil çözümler geliştiren General Mobile, yeni akıllı telefon modeli G M yirmi üçü Nisan ayının son haftasında duyurdu. Bu yeni model bana lansman tarihinden önce ulaştığı için Mısır gezimizde, e, bu yeni telefonla da fotoğraflar ve çeşitli videolar çekebildim. Burada paylaştığım, bu videoda gördüğünüz tüm fotoğraflar, e, tüm Mısır fotoğrafları G M yirmi üç ile çekildi. Şimdi gelin biraz bu yeni akıllı telefona daha yakından bakalım. G M yirmi üç için ilk olarak söylenebilecek şey uygun fiyatıyla kolay ulaşılabilir giriş seviyesinde bir model olması. Ben bu videoyu hazırlarken satış fiyatı beş bin yüz doksan dokuz T L idi. Maalesef ülkemizdeki orta ve üst segment telefon modellerinin yirmi bin, otuz bin, kırk bin hatta çok daha yüksek fiyatlara satıldığını biliyorsunuz. Ancak genel günlük kullanım için herkesin bu fiyatları verebilmesi çok zor ve zaten gerekli de değil. Ülkemizdeki yıllık satış adetlerine baktığınızda daha çok giriş seviyesinde ve uygun fiyatlı telefonları görebilirsiniz. G M yirmi üç uygun fiyatlı bir model dedik. Daha çok genç kullanıcıların ve yüksek performans ihtiyaçlarının daha sınırlı olduğu pek çok kullanıcının tercih edebileceği bir model olmuş. Çünkü herkes üst segmentte bir telefona sahip olması çok da gerekli değil. Çünkü o özellikleri zaten pek çok insan da kullanmıyor. Öncelikle telefonun tasarımı ve kullanılan malzeme kalitesi çok iyi. Hem kullanırken hem de fotoğraf çekerken tutuşu çok rahat oldu benim için. En sevdiğim yönlerinden biri arka kısmında kullanılan ipeksi bir hissiyat veren hafif mat ve parmak izi bırakmayan bu cam yüzey oldu.
Mısır'da kum, toz, pislik ve aşırı sıcak içerisinde fotoğraf çekerken terli, e, ellerimle telefonla epeyce fotoğraflar çektim. Bu halde bile arka kapakta neredeyse hiçbir iz kalmaması, e, benim çok hoşuma gitti. Hatta bu yüzden çoğu yerde arka plana Mısır'ın güzelliklerini alarak G M yirmi üçün bu arka yüzünün fotoğraflarını da çektim ve sizlerle bu videonun içerisinde de paylaşıyorum bir kısmını. Benim incelediğim model elimde gördüğünüz gibi mavi renkli olanıydı. Telefonun siyah ve beyaz seçenekleri de satışa sunuldu. Telefonun ekran boyutu altı nokta elli iki inç, H D Plus I P S yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz piksel çözünürlüklü ve doksan hertz ekran yenileme hızına sahip. beş bin miliamper bataryası uzun bir kullanım süresi sunuyor. Yani gün boyu rahatlıkla kullanabilecek bir telefon olmuş böylelikle. General Mobile'ın yeni akıllı telefon modeli G M yirmi üç fiyatına göre iyi bir performans sunuyor denilebilir. Genişletilmiş RAM özelliği sayesinde sekiz gigabayta kadar RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası ile tüm uygulamalarınıza yer açıyor. yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolama alanı fotoğraf ve video çekimleriniz için de gayet yeterli. Ayrıca iki yüz elli altı gigabayt micro S D hafıza kartı desteği de sunuluyor. G M yirmi üçün kutu içeriğinde şarj cihazı, U S B kablosu, kulaklık ve silikon kılıf yer alıyor. G M yirmi üç uygun performanslı MediaTek Helio G otuz yedi işlemci ile geliyor. Bu işlemcinin daha iyisi olabilir, şu olabilir ya da bu olabilir gibi pek çok yorum yapılabilir tabi. Ancak fiyat performans açısından bakıldığında çoklu görevler ya da genel uygulamalar için bu işlemcinin de yeterli olabileceğini düşünüyorum. Bu arada General Mobile'ın şu anda duyurusunu henüz yapmadığı orta üst segment bir modeli de sanırım yaz aylarında duyuracak. Öyle bir duyum almıştım. Fırsat olursa tabii onu da yine inceleriz. Bu telefonla ben, e, çok fazla oyun oynamadım. Ancak akıcı grafikler ve yüksek işlemci gerektiren oyunlar için pek uygun olmadığını hemen söyleyebilirim. Bence bu noktada telefonun sınırlarını ve neler yapabileceğini bilip ona göre bir yaklaşım geliştirmek sonradan pişman olmamak için belki de en iyisi olacaktır. Evet, şimdi gelelim biraz da kamera olayına. Burada bazı eleştiriler gelebilir. Yani benim gibi profesyonel bir fotoğrafçı olarak hani elinde bir sürü fotoğraf makinesiyle gezerken hani gelip bize giriş seviyesinde bir telefonun kamerasını mı öveceksin diyebilirsiniz. Ee, ancak burada telefonun kamerasını övmüyorum ya da abartılı şeyler söylemiyorum sizlere. Esasında sadece giriş seviyesindeki bir akıllı telefonla da uygun ortamlarda güzel fotoğraflar çekilebileceğini biraz da olsa anlatmak istiyorum. Telefonun arka tarafında tasarıma uyan üçlü lens sistemine yer verilmiş. Kameralar geniş açı, makro ve derinlik kamerası olarak sıralanıyor. G M yirmi üçün elli milyon piksellik kamerası Dördü bir arada piksel gruplama teknolojisi ile düşük ışık koşullarında bile uygun renk doğruluğu ve kaliteli kareler sağlamak için tasarlanmış. Kamera kısmına girdiğiniz zaman telefonda portre, gece, video, profesyonel, makro, panoramik, ağır ve hızlı çekim gibi pek çok farklı mod yer alıyor. Mısır'da yaptığım çekimlerin hemen hepsini normal fotoğraf modunda otomatik H D R açık dört üç oranında ve elli milyon pikselde yaptım. Herhangi bir yardımcı malzeme, tripod falan da kullanmadım. Hatta şunu söyleyeyim, yani ne tripod, o kadar hızlı saniyeler içerisinde yaptığım çekimler oldu ki onları görmeliydiniz. Bu arada telefonun iki x zoom'u da yer alıyor. Bu telefonda iki x zoom da yer alıyor. Zaman zaman bunu da kullandık tabii. Video modunun fotoğraf moduna göre biraz daha geride kaldığını söyleyebilirim. bin seksen p video kaydı yapılabiliyor bu telefonla, maksimum çözünürlük bu. Ancak bu kayıt belli başlı anı çekimlerinden öteye geçmeyecektir belki de. Yani sosyal medya kullanımlarında bile profesyonelce bunu düşünmemek gerekiyor. Mısır'da çekim yaptığım yerlerde ışık şartları her zaman fotoğraf çekimi için uygun değildi. Yani şunu, bunu önceden söylemek istiyorum. Çoğu yerde çok sert öğlen ışığında fotoğraflar çektim. Yani bazı tapınakların kapalı alanlarında ve mezar odalarında da çok az aydınlatma vardı. Bunların hepsi fotoğraf çekimlerini zorlaştıran unsurlar tahmin edebileceğiniz gibi. Tabii az önce de bahsettiğim gibi toz, kum ve aşırı sıcağı da eklediğinizde ortam şartlarının çok da kolay olmadığını söyleyebilirim. Yani fotoğraf çekmek için çok da kolay bir ortam değildi. Özellikle sıcak çok etkiledi bizi. Bu arada sadece cep telefonuyla fotoğraf çekmediğimde, fotoğraflar çekmediğimde tahmin edebilirsiniz. Sırtımda koca bir çanta, kollarımda asılı iki koca fotoğraf makinesi vardı. Ama şuna itiraf etmeliyim ki bazı yerlerde radikal bir karar verip her şeyi bir kenara bırakıp sadece telefonla da fotoğraflar çektiğim oldu. Bu videonun içerisinde gördüğünüz fotoğraflar Kahire, Luxor, Edfu, Kom Ombo, Ebu Sümbel ve Asuan'da çekildi. Asuan'da bunların hepsi dediğim gibi burada gördükleriniz G M yirmi üç ile çekildi. Bazı karelerde çok az kontrast ve poz düzeltmesi yapıldı. Az önce bahsettiğim gibi ortam ışığı bazen çok kötüydü. Onun dışında kesinlikle abartı bir editleme yok. Bunu da hemen belirtmek istiyorum. Evet, bunları da söyledikten sonra size birkaç fotoğrafla, Mısır'da çektiğim birkaç fotoğrafla hoşça kalın demek istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.